Çağanberk.
Ne oldu?
Ya yeter artık bu kadar ya. Tablet izledin, oyun oynadın.
Hayır, istemiyorum.
Bak bak, ben sana çok güzel bir sürpriz hazırladım.
Uh-oh.
Seninle değişik bir şeyler yapalım mı?
Olur.
Sen seversin böyle şeyleri. Çağan, hadi kapat şu tableti de seninle beraber bir çadır kuralım. Hiç görmedin ama bu çadırı ha. Öyle yastıklarla falan değil. Çamaşırlığımız var ya bizim. O çamaşırlıkla çadır yapacağız evde. Çok güzel bir şey. Şimdi o çamaşırlığı alalım, bir de çarşaf alalım annenden. Bir çadır kuralım. Bak çok güzel, çok hoşuna gidecek. Harika. Çağanberk, çamaşırlığı aldık. Hadi aç bakalım ortasından.
Tamam.
Aç bakalım. Ha, şöyle tam şey oldu ama baksana, üçgen oldu böyle, tam çadır gibi değil mi? Aynen. Birazcık gerçi ortadaki bölüm yüzünden kafanı çarpabilirsin ama artık dikkat edeceksin ona da. Şimdi üzerine bunun çarşafı serince oldu sana mis gibi çadır. Ev çadırı işte. <laughs> Askılıktan, çamaşır askılığından çadır. Şimdi çarşafı serelim, hadi bakalım.
Tamam.
Hadi bakalım ört. Ört üstünü çarşafla. Evet. Ört bakalım, ört ört ört. Şuralarını kapat böyle. Kapat. İndir böyle aşağıya. Evet. İndir indir indir. Hı. Tam böyle çadır gibi olsun. İndir. Harika. Çağanberk, hazır mı çadırın?
Evet, hazırım.
Ya aynı kamp çadırına benzedi. Bakar mısınız arkadaşlar?
Bence de.
Harika oldu ya. Hadi aç.
Sanki gerçek.
Evet evet. Hadi aç bir gir bakalım içine. Arkadaşlar süper oldu ya. Gerçek böyle kamp çadırı gibi oldu. Şimdi bizim çamaşırlığımızın ortasında böyle bir bölüm olduğu için Çağanberk orada zorlanıyor ama sizin çamaşırlığınızda yoksa evinizde çok güzel olur. Bakın böyle harika bir kamp çadırı oldu. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Kamp çadırını genişletelim. Kolları var ya, onları da açalım Çağanberk. Dev gibi bir kamp çadırı olsun. 2-3 kişilik. Düşünsene, harika olur Çağan. Hadi bakalım. Çağanberk. İşte arkadaşlar bakın, yan taraflarını da açtık. Dev gibi, ev gibi oldu, görüyor musunuz? Gir bakalım içine. Şuna bakın ya, ev gibi oldu. Dev gibi. Ortasındaki bölümü de çıkarırız. Tam çadır olur değil mi? Süper olur.
Evet.
Ortasında çıkarırız arkadaşlar. Bunun içinde ne evcilik oynanır ha Çağanberk, değil mi?
Bence de.
Harika ya. Taylan Ata uyuyor şu anda arkadaşlar. Kalkınca ona süper bir sürpriz olacak. Harika olacak. Hatta evet, burada oyun oynamaya başlarız.
Bence çok sevinecek.
Burada oyun videoları da çekeriz. Harika olur. Gel bakalım şimdi. Çağanberk, orada mısın?
Arkadaşlar, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.